Çin'in dün paylaştığı ekonomik verilerdeki toparlanma, seans öncesi Amerika borsalarına pozitif yansımıştı. Amerika'da yayınlanan öncü imalat verisi Empire Endeksinin de beklentilerin üstünde gelmesi, piyasalar tarafından ekonomik toparlanma işareti olarak yorumlandı. Teknoloji şirketlerinde gözlenen şirket satın almaları ve birleşme haberlerinin getirdiği momentum korunurken, S&P 500 endeksinde finans ve enerji gerilerken telekomünikasyon ve konut sektörleri değer kazandı. Teknoloji şirketlerinin %1 artışıyla telekomünikasyon sektörünün %1,72 yükselişi endeksi destekledi. Düşük faizlerin yarattığı ortam, finansalların ralliye ayak uydurmasını zorlaştırırken hisseler günü yatay kapattı. S&P 500 günü %0,52 primle tamamladı. Teknoloji odaklı Nasdaq ve Dow Jones ise günü sırasıyla %1,21 ve %0,01 artıda kapattı. Amerika endekslerindeki pazartesi günü gözlenen pozitif seyir dün Avrupa endekslerine de yansıdı. Birleşik Krallık tarafında paylaşılan ekonomik veriler ışığında FTSE 100, kendini DAX ve Eurostoxx 50 endekslerinden pozitif ayrıştırdı ve %1,55 yükselişle günü tamamladı. Yeni bir aşı haberi ise Paul Ehrlich Enstitüsü direktöründen geldi. Yapılan açıklamada geliştirilen aşının birinci aşama ve ikinci aşama klinik deneylerinde virüse karşı etkin bir bağışıklık tepkisi oluşturulduğunu ve ilk onayların 2020 sonunda ya da 2021 başında gelebileceğini açıkladı. DAX ve Eurostoxx 50 günü sırasıyla %0,18 ve %0,47 artıda kapandı. Almanya endeksinde sektörel getiri dağılımına bakıldığında sağlık sektörü ve tüketim malları hisseleri günü %1,68 ve %0,33 yükselişle tamamladı. Çin'de dün açıklanan verilere göre sanayi üretimi Ağustos ayında yıllık bazda %5,6 ile %5,1 beklentisinin üzerinde artış kaydetti. Aynı dönemde perakende satışlarda ise yıllık bazda artış %0,5 oldu. İngiltere'de işsizlik oranı 3 aylık dönemde %4,1 ile beklentiye paralel açıklanırken, Euro bölgesinde Eylül ayı Almanya ekonomik beklenti anketi 73,9, Almanya'da ise 77,4 puan değerini aldı. Amerika'da Empire İmalat Endeksi Eylül ayında 17 puanla 6,9 puan tahmininin üzerinde gerçekleşti. Sanayi üretimi Ağustos ayında aylık bazda %0,4 artarken kapasite kullanımı %71,4 olarak açıklandı. Bugün Japonya'da Ağustos ayı ticaret verileri açıklanacak. İngiltere'de Ağustos ayı enflasyon rakamları takip edilecek. Amerika'da ise Ağustos ayı perakende satış verisiyle FED para politikası toplantısı günün önemli gelişmeleri olarak öne çıkıyor.
Piyasaların yakından takip ediyor olacağı FOMC toplantısı dün başladı. Fed'in faiz politikasına dair bir müdahalede bulunması beklenmezken, bugün paylaşılacak olan resmi açıklamalardaki ekonomiyle ilgili görüş kısımları yakından takip ediliyor olacak. Amerikan doları FOMC toplantısı öncesinde G10 para birimlerinden Pound ve Japon yenine karşı değer kaybederken Euro'ya karşı değer kazandı. Pound gün içinde 1,2926 seviyesine ulaşırken kapanışa doğru 1,289 seviyesinden işlem gördü. Euro-dolar paritesi gün içerisinde iki kere 1,1900 psikolojik seviyesini kırmayı denemiş olmasına rağmen kapanış öncesinde 1,185 seviyesinden işlem görüyor. Çin'in açıkladığı endüstriyel üretim ve perakende satış verilerindeki toparlanma, offshore yuanı Amerikan dolarına karşı Mayıs 2019'dan bu yana en yüksek seviye olan 6,766 seviyesine ulaşmasını sağladı. Pazartesi günü OPEC'in 2020 yılı için petrol talebi görünümünde yaptığı aşağı yönlü revizyon sonrasında benzer olumsuz bir haber dün Uluslararası Enerji Ajansı'ndan geldi. Yapılan açıklamada artan Covid-19 sayıları ışığında 2020 yılı için petrole olan talepte tehlikeli bir seyir öngörülüyor. Ajans, dünya genelindeki petrol talebini günlük 91,7 milyon varil olarak belirtirken, petrol talebindeki toparlanmanın 2020'nin ikinci yarısında belirgin bir şekilde yavaşlamasını bekliyor. Paylaşılan olumsuz öngörülere rağmen dün Amerika ve Çin tarafından gelen ekonomik verilerdeki toparlanma işaretleri aktif WTI ve Brent kontratlarının olumlu fiyatlanmasına sebep oldu. Brent yaklaşık %2,5 değer kazanımıyla 40,6 dolar seviyesinde fiyatlanıyorken WTI petrol ise kapanış öncesinde %2,8 primle 38,30 dolar civarında işlem görüyor. Piyasalar, Perşembe günü Amerika'nın açıklayacağı haftalık petrol stok verilerini takip ediyor olacak. Altın ve gümüşün gün içinde endekslere paralel pozitif seyri, Dünya Ticaret Örgütü'nün Amerika'nın Çin'e karşı uyguladığı gümrük vergilerinin ticaret kurallarına aykırı olduğunu açıklamasıyla primleri geri vermesine neden oldu. Aralık vadeli altın kontratıyla önemli direnç noktası olan 1980 dolar seviyesini gün içinde test ettikten sonra gelen satışla birlikte günü 1960 dolar seviyesinden hafif ekside kapatırken gümüşse seansın sonuna doğru 27,35 dolar seviyesinden işlem gördü. LME'de işlem gören metallerden çinko, fiziki teslimat talebindeki dikkat çeken artışla gün içinde %2,5 üzerinde yükselişle dikkat çekti. Gün sonuna doğru gelen satışlarla %0,6 primle kapanış yaptı ancak diğer metallerde negatif seyir hakim oldu.
Alüminyum, bakır ve kurşun günü sırasıyla %0,6, %0,5 ve %1 oranlarında ekside kapadı. Global risk iştahının pozitif olduğu haftanın ikinci gününde Amerika tahvilleri hafif satıcılı seyretti. 10 yıllık kıymetin getirisi 0,66-0,68 bandında hareket etti ve dün kapanışa göre 0,8 puan yükselerek 0,68 seviyesinden kapandı. Avrupa tarafında ise karışık seyir hakimdi. İngiltere 10 yıllık tahvilin getirisi 2,3 baz puan artarak 0,21 seviyesinden işlem görürken, İtalya 10 yıllık tahvilin getirisi 2,3 baz puan daralarak 0,99 seviyesinden kapandı. Türk Hazine Euro tahvilleri dünkü kayıplarının bir kısmını geri alarak günü alıcılı kapattı. 10 yıl vadeli kıymetin getirisi 5,5 baz puan daralarak 6,48 seviyelerinden işlem görürken, 5 yıl vadeli kıymet 7 baz puan daralarak 5,90 seviyesinden işlem gördü. Banka ve şirket tahvilleri ise sınırlı da olsa günü alımlarla kapattı. Ziraat Bankası 2023 vadeli kıymetin getirisi 7 baz puan daralarak 7,10 seviyesinden işlem görürken, Garanti Bankası 2027 vadeli sermaye benzeri kıymetin getirisi 3 baz puan daralarak 11,87 seviyesinden işlem gördü. Türkiye 5 yıllık ülke risk primi 14 baz puan azalarak 504 seviyesinden günü kapattı. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İş Yatırım YouTube kanalına abone olun, piyasalar kulağınızda olsun.